Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceyda. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Görüşürüz bir Captain Tsubasa Zero'ya kaldığımız yerden devam etmeyi çok isterdim. Ama uzun zamandır girmediğim için hesaba bir şey olmuş. Bu da yeni hesabım. Drive Shuttle Tusu, Middle School bebesi, Vakaş falan filan. Bu oyuncuları aslında maxlayıp şey yapmayı düşünmedim. Neden mi? Çünkü transfer diyebileceğimiz veya da diyemeyeceğimiz bir şey yapacağız bugün. On iki bin tane pay şey gibi bir şey var işte, D B gibi bir şey var. Aha. İşte bunu atacağız. Geçen defa bunu attığımda bayağı bir S S R gibi şey gelmişti. Hatta Misugi falan da gelmişti galiba. Atıyorum direkt o zaman. Değil mi? Attım gitti. Bak o kadar verecek ki şimdi, bak bak bak. Yani hiçbiri ney? What? Bir tane mi verecek şimdi? <laughs> Gerçekten mi? Yok artık. Bir tane mi veriyor lan bu? Ney? Oğlum ben bunu geçen defa açtığımda bana üç yüz milyon tane S S R vermişti. Bu ne? Oğlum bu ne? Çok teşekkür ederim ya. Çok ihtiyacım vardı Jito'ya. Bu ne oğlum? Bana ne neyime yarayacak Jito? Hayda. İnatla diyor ki vermeyeceğim. Buradan ne vereceksin? Hadi buradan da bir şey ver hadi. Adam gibi bir şey ver. Bu ne oğlum? Bu ne? Ne yapayım ben bu kaleciyi? En son açtığımda buradan altı tane S S R vermişti. Ne yapayım ben Shimizu'nun kalecisini? Oğlum beni nasıl yine sinirlendirdin Club? Vayda. Önüme gelen markaya Club diyorum ha. <laughs> Sen var ya Club, sen var ya. Bunu niye attım ki? on iki bin tane Dream Ball'um var. Yani Zero'daki Dream Ball. Gidip onları atarım ha. Öyle değil mi? Gidip onları atalım. Da burada da hiçbir transfer yok ya Q. Şunlara baksana şunlara. üç bin ne? üç bin ne? üç bin ne? yüzde on şansla üç yıldız bir oyun çıkacak ya. Yürü git ya. Buraya da hiç yeni transfer gelmiyor ki. Burada da gömeceğim biraz şeyi. Atalım ya. Abo buraya da atabilirmişiz aslında. Anana aslında buraya da atabilirmişiz. Neyse hadi moral bozmak yok. Bekleyeceğim lan verene kadar.
Vereceğim mi vermeyeceğim mi? Verir mi? Club ulan club. Önüne gelen club oluyor ha. Hadi sonucudan yok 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 hiç hiç hiç. Denemeye bile gerek yok lan. Denemeye bile gerek yok. Şimdi dört bin oldu. Aa hassiktir. iki tane, bir dakika, üç tane daha atabilirim, güzel. üç tane daha atabilmem güzel. Yok. Birincide baş çıktı. İkincide de baş çıktı. Üçüncüde de baş çıktı. Dördüncüde de baş çıktı. Beşte de baş çıktı. Bu da baş. Bu da bu da aynı bokun laciverdi. Tamam, bitti. Tamam. Şimdi bir tane daha atacağız. Yani hayal kırıklığına uğradım şu anda. yüzde on şanstan bir tane çıkarırız diye düşünüyorum. Oha bo! Verdi mi? Niye öyle tavalandı ki Tsubasa? Vermiş olması lazım ki bu kadar cafcaf tantana yaptı. Olmadan önceki şey ne? Tsubasa niye vurdu o zaman? Geri zekalı. Gerçi ben de soruyorum yine. Geri zekalı tabii. Şu Soza'dan verdiği kadar hiç kimse vermedi bana. Sonuçtan ver artık değil mi? Evet. üç yıldız bir oyuncu kim acaba? Misugi galiba reis. Umarım az önce geçenki Misugi gibi şut vardır bunda. Cunum Misugi'm benim. Ne var bunda, pas mı var? Yok, çalım. Ay Onetvo. Oy çok güzel. Şutu var bir de, Lightning Fast Late. Lightning deyince bir de şey aklıma geldi. Eskiden Beyblade diye bir dizi vardı. Ah Lightning L-Drago. Oo bir tane daha atacağım lan. Bu sefer yüzde yirmi şansım ama. Oy yine geldi galiba. Hiç clickbait verir mi hiç? Buradan bir tane şey yakar mı? Yakmaz tabii oğlum. Düşünsene bir de dupe veriyormuş Misugi'nin. Misugi'nin dupesini veriyormuş. Düşün, düşünsenize. Verir vallahi. Club bu. Hayda yine club diyorum ha. Vallahi nasıl çıldırttıysa beni bu club. Ve oy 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 Genzom Wakabayashi'm benim reis. U on altıda ne?
Üf. Moruku kebabı nasıl? S G K Divin Catch. Reis. Güzel oyuncular verdi aslında. Baya güzeldi. Şimdi ne yapacağız? Player diyelim. Şurada direkt filtre diyeceğiz. Filtre. Bize filtre yap diyeceğiz. Evet. Zaten bir elin parmağını geçmeyecek kadar üç yıldız bir oyuncularımız var. Misugim reisim. Seni var ya, seni var ya seni. üç milyon yıldız yapacağım ha. Çok seviyorum lan seni. Ama ikinci yarı falan girmek yok. Full team oynayacaksın yani. <laughs> Maçın başı. Abo. Bu ne oğlum? Bir dakika. Bu ne? Yok bu kadar değildi. İkiden çıkarırım diye düşünüyorum iki tane. Yok çıkaramadım. Evet çok güzel. Çok güzel club. Club çok güzel club. Club. Valla önüme gelen markaya club diyeceğim ha. Sevmediğim markaya bu arada. Club. Çok güzel. Misugi reisimi güçlendirelim birazcık daha. Koşsun koşsun ama kalbini fazla yorma. Sinirlendi bak. otuz iki yakışır sana. Da otuz birde durdurmayı isterdim. Evolution yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz ama ben yapmayacağım. Yok lan yapalım. Misugi Reis'in takımda yeri vardır. Hatta yüzde bir milyondur. Kafasında topu sektirmeye bak, sektirmeye. Ve dört yıldız oldu galiba, evet. Şimdi buradan Jito'yu güçlendirelim. Hadi Jito'yu güçlendirelim. Tamam neyse ağlama Jito, seni de güçlendireceğiz. Ağlama. Tamam sana da bir otuz, otuz bir yakışır sana Jito. otuz bir taşırsın sen otuz biri. Tamam bir dakika. Seni otuz bire kadar güçlendireceğim Jito. Çok güzel. Dedim ya ben sen otuz biri taşırsın diye. otuz bir tam senlik oldu ve Genzom Wakabayashi. Reisim. Direkt güçlendirdik. Şuradan da bir otuz level basalım diyecektim. Elim kaydı. otuz, otuz. otuz biri sen de taşırsın da Jito'ya daha fazla yakışıyor. Sen otuz üç ol.
Tamam, çok güzel. Seni bir de evolution yapalım ha. Ne dersin? Seni bir de evolution yapalım. Çok güzel. Hadi çabuk çabuk çabuk. Genzo topa vurur mu lan? Kaleci o gerizekalı. Tamam, şimdi bitti galiba, evet. Çok güzel. Şimdi team diyelim. Nerede benim Genzo reisim? Kaç kay güçlenecek? Oo, Middle School. Middle School'ya fark attı bildiğin. Şimdi doksan sekiz, yüz beş, yüz beş aslında Diaz'ı çıkarabilirim çünkü e, Pierre bende iş yapıyor yani. Yapmıyor da değil. Jito. Allah belanı vermesin Jito. Defansa Galvan geldi, evet. Çekilin yoldan, Galvan geldi. Bunu zaten belasını şey yapmış yapan. Tamam, şu Tachibanalar falan geldi. Bir dakika, bu kartal vuruşu mu? Yok. Kayış. Güzel. Takım güçlendirildi. Bir dakika, şuna bir bakalım. Bu ne oluyor? yüz ona düşüyor. Yok. Yok. Matsuyama'nınki daha iyi. Ha bir dakika, Jito'nunkine bakmadık. Ha, Hirado Middle School. Yok ya. Daha ne istersin Jito? Ha? Başka istediğin bir şey var mı? Tamam. Aslında seni şuraya alsam mı Misugi? Ha? Bir dakika, şöyle bir Genzo'ya bir tane daha skill ekleyelim. Hmm. Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Nerede oğlum Genzo'nun şey kurtarışı? Bu da değil. Hayda. Genzo'nun tekerle kurtarışı ne? Aa, işte burada. Uy, ekleyebiliyorum. Çok güzel. Moruku Kebabül. İstediği zaman tek elle kurtaracak ama bunda enchantment yapalım değil mi? Sana top vereceğim. Top. Nerede? Getir bir level. Oha. Artık maxlanabilir miyiz lütfen? Yok artık. O kadar top vereceğime sana direkt bunu veririm. Evet, çok güzel. Maxladık direkt Genzo reisimi. Kaç oldu? üç bin altı yüz momentum gibi bir şey yani işte. Bir de sıradan Misugi reisim. Sana bir feint ekleyelim mi? Dribble. Ha, dribbling taşırsın sen değil mi? Ama kötü driblingler var burada ha.
Harbiden de kötü driplingler var. Hayır, güzelleri de var da işte başkalarına ait. Hadi tamam, sana bunu ekleyelim. Neyse, sonra bunu bir maxlayalım. Nerede? Tamam, sana direkt. Oo, bir tanesi yetiyormuş lan, çok güzel. Tamam, bitti. Zaten on level'mış. Tamam, gel gelelim şu anda Misugi'mizin, reisimizin efso şutuna, efsanevi bir şutuna. O bitti, çok güzel. Direkt maxladım yani direkt. Kaç? üç altı yüz dört. Yani Genzo'dan dört momentumcuk fazla kendileri. Matsuyama'm, Tsubasa'm, Galvan'ı da güçlendireceğiz bir dakika. Ya şuraya bir dakika, bir forvet falan yok mu abi? Ha, forvet falan çıkaramadık mı? Bu ne? Yok, bu olmaz. Bu gitmez. Napolyon çok kötü forvette şu an. Twin Feint değil. Hadi tamam, gel sana. Sana gel, seni ekleyeceğim sana. Bak güçlendiriyor bir daha. Şu anlık forvet sıkıntısı yaşasak da orta sahamız mük yani bildiğimiz. Hemencecik forvet ne? Ne lan? Ha, üç yıldız değil lan. Kim kaybetmiş ki biz bulalım üç yıldızı dedik ve Sano, seni bir yirmi level yapalım sana o direkt. Hatta otuz. Param var değil mi? Evet. iki milyon altı yüz bin coins'im var. yirmi yediyi taşırsın sen, evet. Şunu da direkt güçlendirelim. Hadi tamam, çabuk çabuk. Güzel. Evolution falan yapmayacağım. Zaten işime yaramayacak kendileri. Nerede defans defans defans. Galavan. Galvan. Arjen Argan bir dakika lan. Arjan okuyamadım bir, bir an. Arjantin Middle School galiba M S diyor. Bilmiyorum niye. Ama M S diyor. Evet. Sonra nerede diğer defanslarım benim? Jito zaten max. Bir de soda limonlu olsunu geliştirelim. Soda limonlu olsun. Tamam, bu da bitti. Hemencecik şunu da bir otuz level yapalım.
Tamam, çok güzel, otuz. Tam otuz level oldun ve takıma bakalım, yüz yirmi bir K, güzel. Şimdilik güzel bir takımımız var. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dakika lan. Böyle değil, böyle samimi değiliz. Samimiyiz de işte bu kadar kibar değil yani. Nasıl lan bizim kapanışlarımız? Ha, video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.